Evet sayın seyirciler. EVKAPOOL Bey diyeceksiniz maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Doğukan, Gökhan, Gökhan süratli araya doğru. Gökhan tekrardan bıraktı. Doğukan sert vurdu dışarıda. Gökhan uzun gönderdi kaleye doğru dışarıda. Şimdi EVKAPOOL hücumu gerçekleşecek. Gökhan. Gökhan süratli dar açıdan şut düşündü. Volkan aldı. Berkan. Berkan kaleyle karşı karşıya. Berkan top ayağına dolaştı. Kaybetti topu. Şimdi hızlı hücum şansı. Bir top kaybı daha Evkapul'dan geldi. Gökhan vurdu kaleye dışarıda. Doğukan. Memo vurdu dışarıda. Berkan'ın teması var orada, out. Serbest vuruş kullanılacak. Kapattılar önünü. Doğukan sıyrılmak istiyor. Olmadı. Şimdi Gökhan. Vurdu plaseyi. Mehmet için kolay bir topu. Vedat uzaklaştırmak istiyor. Uzaklaştıramadı Doğukan. Memo vurdu. Korner. Gökhan kullandı korneri. Şimdi bir şut dışarıda. Mantaş var topun gerisinde. İşaret verildi. Kaleye doğru. Olmadı. Maç henüz hala 0-0 Adem. Doğukan. Müdahale faul sayın seyirciler. Çok tehlikeli. Doğukan var topun gerisinde. Doğukan bıraktı. Mantaş mükemmel şut, mükemmel kurtarış. Memo gönderdi, olmadı. Çok güzel hareketler orada. Adem'den iyi müdahale ama hücum devam edecek. Gökhan arayı düşündü. Geçmedi Gökhan tekrardan sol tarafa doğru out. Defans uzaklaştırdı Gökhan. İyi maç izliyoruz bu dakikaya kadar. Memo aldı şimdi topu. Topu kaybetti. Gökhan Saklık.
Berkan'a doğru, Berkan çok iyi sıyrıldı, vurdu. Güzel bir kurtarış orada. Gökhan az farklı dışarıda. Ahmet. Ahmet uzaklardan mükemmel kurtarış. Memo yükseltti şimdi. Gökhan sağ tarafa, bir diğer Gökhan'a vurdu dışarıda. Memo saklıyor tellerde topu. İçeriye doğru Berkan şık bir pas dışında olmadı. Şimdi Doğukan vurdu voleyi dışarıda. Vedat. Gökhan. Berkan iyi pres yaptı orada. Memo. Defanstan döndü. Sol tarafa Vedat. Güzel sıyrıldı. Mantaş'ın müdahalesi korner değil, faul sayın seyirciler. Hakem faulü verdi. Serbest vuruş kullanılacak. Gökhan kaleye, mükemmel bir gol Gökhan'dan. Harika gol geldi Gökhan'dan. 1-0 önde Evkapul. Tebrik ediyoruz.
Yukarıda kalıyor. Ben zaten araba var.
Berkan sağ tarafa doğru. Memo. Dışarıda out. Şimdi serbest vuruş kullanılacak Gökhan yerden. Sakarya'da top. Kaptırdı Gökhan. Memo. Memo mükemmel aldı. Direkt ikinci pozisyon, gol. Sonunda golü buldu bey diyeceksiniz. Tebrik ediyoruz. Evet, ikinci yarı başladı. 2-1 önde kapattı ilk yarıyı bey diyeceksiniz takımı. Şimdi Sakarya saklıyor topu. Çok çalıma girdi. Sert bir faul sonrasında istemeden oldu. Doğukan uzun. Vedat uzaklaştırdı. Gökhan. Tellerde mücadele var. Berkan. Doğukan. İyi pas. Orada çok iyi bozdular pozisyonu. Korneri kullanacak bey diyeceksiniz. Tekrarlanacak korner. Doğukan kullanacak korner vuruşunu. Yerden gönderdi. Olmadı şimdi Sakarya. Verdi pasını Gökhan. Sağ tarafa doğru Levent. Erkan vurdu orada kafayı, korner.
Levent gönderdi. Bir şut Gökhan'dan dışarıda. Gökhan vurdu dışarıda. Gökhan uzaklaştırdı defans. Çok iyi top oldu Gökhan'a. Korneri kazandırdı takımına. Korner kullanılacak. Levent vurdu kafayı Gökhan. Gönderdi içeriye hemen. İyi pas. Olmadı. Doğukan'dan uzun top. Out'a çıkıyor. Gökhan içeriye doğru. Defans vurdu kafayı. Levent şimdi. Levent uzun gönderdi, out'a çıkıyor top. Gökhan. Berkan. Gökhan direkt. Dışarıda. Korner. Levent'e çarptı, neredeyse gol oluyordu orada. Erkan kullanacak korner vuruşunu. Gönderdi Memo. Vuramadı. Gökhan şimdi saklıyor. Hatalı pas. Ve gol. Yapılmayacak hata geldi orada. Berkan'ın golü sayın seyirciler, tebrik ediyoruz. Berkan kullanacak korneri. Gönderdi. Erkan vurdu voleyi. Şimdi Gökhan'ın hızlı hücum şansı olabilir. Doğukan hemen bozdu orada pozisyonu Levent. Doğukan. Top kornere çıktı. Bir şut, mükemmel kurtarış, ikinci pozisyon gol. Berkan'ın golü, bey diyeceksiniz, farkı açmaya başladı. Tebrik ediyoruz. Gökhan sıyrıldı. Doğukan aldı topu. Sol tarafta Gökhan var. Vurmadı. En terse Memo. İçeriye Berkan, dışarıda. Gökhan dengesini kaybetti. Topu da kaybetti. Gökhan. Bir şut ve gol sayın seyirciler. Gökhan'ın iki tane top kaybı çok pahalıya mal oldu. İkisi de golle sonuçlandı. Memo'nun golü, tebrik ediyoruz. Adem'den Berkan'a. Gökhan'dan iyi müdahale. Top kornere çıkıyor. Korner hemen kullanıldı. Kimse yok orada.
Kaleci alamadı. Elinden kaçırdı. Çıktı orta sahaya kadar, çok büyük hata. Doğukan. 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 Gökhan çizgiden çıkardı orada. Şimdi Sakarya. Top kaybı. Doğukan. Levent. Mehmet aldı. Hemen gönderdi eliyle, Memo bomboş. Aşırtma şut dışarıda. Doğukan vurdu kafayı. Mantaş. Memo. Doğukan var bomboş. Mantaş'a iyi pas. Mantaş bıraktı Doğukan. Gökhan orada çizgiden yine çıkaracaktı, olmadı. Doğukan'ın golü, tebrik ediyoruz.
Dogi gel. Dogi gel.
Ahmet. Gökhan. Memo aldı topu, vurdu ve gol. Memo'nun golü. Fark açıldı. Tebrik ediyoruz. Levent. İyi müdahale. Gökhan. Gökhan. İyi pas Sakarya. Vurdu yerden, güzel kurtarış. İkinci pozisyon. Volkan. Yerlerde mücadele. Sakarya top hala kendisinde. Mükemmel bir gol. Harika bir gol. Şov yaptı adeta. Tebrik ediyoruz. Rıza var ya. Serbest vuruş kullanılıyor. Bir şut baraja takıldı. Şimdi Gırgır. Süratli. Çok sert bir faul orada. Erkan içeriye doğru, Gökhan vurdu kafaya, olmadı. Bir şut Adem'den, Levent kesti. Şimdi Sakarya. Doğukan. Doğukan solda Gırgır var, verdi ona. Gırgır kaleyle karşı karşıya, mükemmel hareketler verdi. Olmadı, Gökhan şimdi. Yakaladılar. Memo. Memo direkt. Kalecinin de müdahalesi var orada. Gırgır şimdi. İçeriye doğru Mantaş. Memo. İçeriye ve gol! Gırgır. Klasik gol sevincini yapıyor. Tebrik ediyoruz.
Berkan. Geriye Memo. Gökhan kaleyle karşı karşıya, mükemmel hareket direkt. Harika hareket orada. Top kaybı şimdi. Hızlı hücum şansı sağ tarafa. Sakarya sıyrılmak istiyor. İki kişi var etrafında. Doğukan aldı topu. Memo. Araya doğru Doğukan. Bomboş kale. Doğukan uzaklaştırdı. Mantaş'ın şutu dışarı. Memo. Gökhan. Yine güzel hareketler Gökhan'dan. Berkan. Kaleci Volkan ikinci pozisyon dışarıda. Sakarya kullandı. Korneri bir şut, mükemmel kurtarış. Volkan gelişi güzel gönderdi. Out'a çıkıyor top. Şey yapıyoruz ya. Gökhan. İki Gökhan arasında paslaştı. Güzel çalım. Gökhan'dan güzel hareketler. Güzel pas. Mantaş uzaklaştırdı orada. Memo. Gökhan bomboştu. Memo sürmeyi tercih etti. Vurdu ve gol. Memo'nun golü, tebrik ediyoruz.